Turancığım, evet. Bu e, bu e, evlilikte bak birinci e, şahit diyor ki Barış Şen. Bu Pepelek Gonzales var ya, onu ben tanıyorum. Bir de kadının şahidi var, Gül Bülbüldül. Kimdir bu Gül Bülbüldül? He? Ben bu kadın hakkındaki bütün bilgi akışını e, bana iletmeni istiyorum. Evet, bu kadın kimdir? Yaşı kaçtır? E, ne yer, ne içer? Ayakkabı numarası kaç? Kredi kartı limiti ne? Vücudun herhangi bir yerinde doğum lekesi var mı? Evet, Lost'un finalini seyretmiş mi? Beğenmiş mi? Bunlar hakkında bilgi istiyorum. Hadi, güzel haberlerini bekliyorum Turancığım. Ay. <laughs> Gül bülbüldül ha? Hmm. Manida, Mani, Mani, Manidar ne oldu ya?
Teessüf ederim. Teessüf ederim sana.
Niye?
Demek sonunda bunu da yapacaktın bana ha? Aşk olsun yani. Söyle bana. Söyle bana, açık konuş. Kim o kadın? Kim Lost'un finalini seyredip seyretmediğini merak ettiğin kadın, açık konuş. Kaç sezondur berabersiniz, kaç?
Ma Manidar bir dakika sakin ol.
<laughs>
İ iki dakika sakin ol ya. Ne, ne finali, ne diyorsun sen? An
Ay ben her şeyi duydum. Beni aldatıyorsun. Gül gibi karını. Gül gibi karını Gül diye bir kadınla aldatıyorsun. Allah bilir sana Sawyer diyordur. Çakma Sawyer.
Manidar ne aldatması, ne Sawyer'ı. Ben e, Kemal'le Cazibe'nin yaptığı evlilikte bu e, e, kadının şahitliğini yapan Gül Dül Bülbül'den bahsediyorum ya.
Ha, bir de utanmadan söylüyorsun bunu, öyle mi? Hem de tanıdık biriyle aldatıyorsun beni. Ah, bravo yani sana, bravo.
Manidar delirme ve adamı delirtme. Ben bu Kemal'le Cazibe'nin yaptığı evliliğin çakma olduğunu ispat etmek için çaba sarf ediyorum. Allah'ın izniyle umuyorum yani bu sefer bunların evliliğin çakma olduğunu ispat edeceğim ya inşallah.
Ha, yani beni aldatmıyorsun.
Ya ne aldatması canım, Allah Allah.
Aranızda bir şey yok mu?
Kimle?
Yani diyorum ki sekiz yüz on beş sayılı sefer sayılı uçakla ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın o üç şeyden biri o kadın olmaz değil mi?
Tabii ki be güzelim. Öyle bir ıssız adaya düşsem yanıma alacağım üç şeyden üçü de emin ol ki sen olurdun.
Yalan.
Niye yalan? Sen benim biricik aşkımsın ya.
Ay canım, bir daha söylesene.
Sen benim biricik aşkımsın ya. Mazhar olan anlar.
Ay ay ay. Bir daha söyle ne olursun.
Sen benim biricik aşkımsın, mazhar olan anlar.
Ya şu mazhar olan kısmını at, öncesini söyle.
Sen benim biricik aşkımsın.
Ay canım, bir daha.
Manidar, istersen bipini çıkarma ha.
Hı. Tamam tamam canım. Tamam kızma. Sawyer'ım benim. Sawyer.
Haydi yavrum kemik. Muah! Sebaydı. Severler güzeli genç ise. <laughs> Alo, zar tutmasana kardeşim. Ne diyorsun sen be? Ne zar tutması? Koyarım şimdi kafayı ha. Ben zar falan tutmuyorum. Hadi lan, geçen sefer zar tuttun ya. Partiyi öyle aldın. Bana bak, delirtme adamı, tamam mı? Şimdi alırım bu tavlayı, geçiririm kafana. Hadi ya, geçirsene kafama. Bak geçiririm bu tavlayı kafana, şimdi görürsün ha. Bırak, bırak diyorum. Ay, bırak. Allah'ım bırak. Bırak.
Pekmezim! Ne yapıyorsun sen? Ay, çocuk gibisin vallahi. Ben sana kaç kere söyledim kendi kendine tavla oynamak yasak diye. Cız, elleme bunu.
Ya ileri geri konuşuyor ya. Nasıl geçen sefer tavlayı koltuğunun altına vermiştim diyor terbiyesiz.
Vallahi çocuk gibisin. Hay o kadar da sakladım. Nereden buldun bilmiyorum ki. Ay sakat kalacaksın. Böyle şeyler yapma. Aa, aa.
Tamam ya. Vallahi bir daha kendimle tavla oynamayacağım. Kavga ediyorum, olmaz ki böyle. Aa, ne oluyor ya? Ay, pf, aa, ah, pardon. Hmm, tamam ya. Turan. Efendim Turan. Evet dinliyorum. Ha. Ya demek bu Gül Düldül yabancı uyluklu kadınları evlere gündelikçi kadın olarak gönderiyormuş, öyle mi? Hmm, güzel. Tamam, hadi bakalım. Sağ ol Turan verdiğin bilgiler için. Bakalım bana da geçici de olsa bir tane gelin bulabilecek mi? <laughs> Sağ ol Turancığım. Evet. Artık yaşlar terine oturmaya başladı. Hı? Eh, bu sefer.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.